Siz ne konuşacaktınız bende bu arada?
Az kaldı, unutuyordum. İyi ki hatırlattınız. Aslında sizin gibi değerli bir müşteriyi çok daha önceden fark etmem, çok daha önce ziyaretinize gelmem gerekirdi. Kusura bakmayın, benim hatam. Ee, asıl geliş sebebim paranızın yönetimiyle alakalı. Acaba paranızın tamamını bizim bankamıza yatırmaya ne dersiniz?
Benim de çıkarım olacak bunda.
Ee, yani sizin çıkarınız aylık yüzde iki faiz oranıyla en yüksek faizi almak olacak. Bu da tam iki bin sekiz yüz T L aylık gelir demek. Ne dersiniz?
Yani iki bin sekiz yüz lira çok büyük para değil. Ama hiç yoktan iyidir. Olabilir.
iki bin sekiz yüz lira çok büyük para değil mi? Can Bey, bu birçok firmanın yıllık gelirinden bile fazla. Yani bununla pek çok mülk, pek çok araba satın alabilirsiniz.
Bu durumda param asla bitmeyecek. Ne güzel dert. <laughs>
Tamam, anlaştık.
Anlaştık. Bu Bozok ailesi için özel olarak üretilmiş V I P kart ve Türkiye'de sadece üç kişide daha var. Bununla Bozok ailesinin bütün imkanlarından faydalanabilirsiniz. Ve ben ailemizin kartını size vermekten gurur duyuyorum.
Bu Gözde Hanım'ın bana verdiği karttan daha değerli bir kart. Tamam, teşekkürler.
Ee, Can Bey, e, bu kartla Bozok ailesinin imkan sağladığı bütün şartlardan faydalanabilirsiniz.
Özür dilemeye geldim.
Ne istiyorsun ya? Maya, müsait değilim dedim.
Biz okuldayken en yakın arkadaş değil miydik? İstemediğim şeyler söyledim, üzülmedin değil mi?
Maya, ne istiyorsan burada söyle.
Müdür beyle nasıl bir ilişkin var merak ediyorum doğrusu.
Henüz birbirimizi tanıyoruz o kadar.
Şaka yapma lütfen, nerelerden nerelere gelmişsin. Belli ki onu kullanmışsın bir şekilde. Beni de onunla görüştürür müsün? Eğer bana yardım edersen benim de sana bir hediyem olacak. Belki bu harabeden kurtulmana yardım ederim, ne dersin?